on bir aydır oturup her gün bugünü bekliyoruz, bu sınırı bekliyoruz.
Vatan özlemini aslında e, Türkiye'deki vatandaşlar çoğu bilmiyor. Elde imkan olsa da yurt dışına bir gönderip keşke orada bir yaşasınlar. Vatan özleminin ne demek olduğunu o zaman anlarlar.
Biraz da başınız kapalıysa eğer, onlara benzemiyorsanız tabii ki bir ayrımcılık oluyor.
Pahalılık olarak Türkiye'de aynı yani, Almanya'yla aynı yani, sıkıntı olmuyor yani.
Euro ile biz burada alışveriş yaptığımız için bize mantıklı gelir. Orada biz de istediğimizi alamıyoruz ama burada geldiğimiz zaman gönlümüzce harcama yapabiliyoruz. Böyle mutlu oluyoruz.
Ben gençlerin buradan Avrupa'ya gitme için tavsiye etmiyorum. Çok büyük bir sıkıntılar yaşayacaklar.
Yurt dışını sanki e, toz pembe gösteriyorlar. Aslında öyle bir e, durum da yok yani.
Öncelikle hoş geldiniz abi memlekete. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel bir duygu. Bunu tarifi olmaz. Duygularla doluyuz. Sesimden de belli yani.
Yurt dışından Türkiye sizce nasıl görünüyor?
Bizim için çok iyidir. Çünkü Euro ile biz burada alışveriş yaptığımız için bize mantıklı geliyor. Çünkü bizim orada da yaşam da e, çok pahalı. Orada biz de istediğimizi alamıyoruz ama burada geldiğimiz zaman gönlümüzce harcama yapabiliyoruz. Böyle mutlu oluyoruz.
Peki yurt dışındaki e, enflasyon, yaşam kolay mı şu anda Hollanda'da?
Hayır, ona hiçbir zaman katılmıyorum. Çünkü neden dersen, Hollanda hükümetinin e, kanaatine göre yüzde sekiz enflasyon var diyor. Ama en basitinden bir küçük bir şey alacaksan dört katını ödüyorsun. Ama maaşlarda bir iki yüz euro yükselme oldu. Hollanda'nın kendileri hiçbir zaman yabancıları sevmezler. Yüzüne karşı konuşurlar, samimi olurlar. Ama sırtını döndüğün zaman ağız hareketleri, el hareketleri, böyle hani tiksiniyor gibi hareketler çekerler. kırk sekiz yılda ilk vardığımda da zaten pis Türkler diyorlardı. Hala aynısı diyorlar. Bu kelimeyi her zaman günlük duyuyoruz biz. Ben uğraşıyorum. İnşallah ben üç yıl önce dönmeyi de kararlaştırdım ama bütün e, erken emeklilerimi halledemedim. Umuyorum seneye.
Değişik bir duygu. Türk bayrağını görünce insan duygulanıyor. O kadar kilometrelerce yol geliyorsunuz. Uykusuz gece gündüz. Yani güzel bir şey. Almanya'da da hayat zorlaşıyor. Ama Türkiye'de de hayat çok zor. Gördüğümüz, izlediğimiz kadarıyla. Ama orada da kolay değil yani. Eskisi gibi hani eski hayat yok orada. Buradaki insanların beklentisi farklı oluyor. Oraya gidince farklı bir hayat onları bekliyor. O zaman da sıkıntı çıkabiliyor. Yani o zaman hiç tavsiye etmem.
E, Almanya'daki hastaneler, sağlık sistemi nasıl, sağlık koşulları?
İyi değil. Şu an iyi değil yani benim çok hastaneyle pek alakam olmadı ama çevremden duyduğum kadarıyla randevu almak ya da ne bileyim bir tedavi görme işlemleri çok uzun uzun zaman dilimine yayıyorlar yani bir sağlık sorununda
O zaman Türkiye'deki sağlık sistemini hani Almanya'ya kıyasla daha iyi diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Evet. Biraz da başınız kapalıysa eğer, onlara benzemiyorsanız tabii ki bir ayrımcılık oluyor. Biz e, eskiden yani Köln şehri dedim ama biraz daha Köln'ün biraz dışına çıktık on altı Kilometre kadar. Orada daha çok fark ediliyor. Çünkü orada çok e, Müslüman başörtülü Türk az diyeyim. O yüzden hani diğerleri pek dikkat çekmiyor ama var yani. Böyle bakışlarından anlaşılıyor yani.
Vallahi çok sevinçliyiz. Ne diyebilirim ki, vatana geldik. Vallahi bayağı bir gurur yani. Türkiye çok güzel gözüküyor vallahi. Gelişmiş, her şeyle süper bir ülke. Yani gurur verecek bir şey yani Türkiye bizim için. Pahalılık olarak Türkiye'de aynı yani, Almanya'yla aynı yani, sıkıntı olmuyor yani.
Her sene diyoruz bu çekilmez ama vatan özlemi bizi bu şeye katlandırıyor. Vatan, vatan özlemini aslında Türkiye'deki vatandaşlar çoğu bilmiyor. Ama onları bilmeyenlere elde imkan olsa da yurt dışına bir gönderip şöyle iki sene bir imkan olup keşke orada bir yaşasınlar, vatan özleminin ne demek olduğunu o zaman anlarlar. Vatanın kıymetini ne bileyim yurt dışındakiler yurt içindekilerden daha güzel anlıyorlar. Görüyorum elbette ki bazı imkansızlıklar olsa da yurt dışını sanki e, toz pembe gösteriyorlar. Aslında öyle bir e, durum da yok yani. Biraz önceki söylediğim gibi imkan olsa da onları öyle isteyenleri Türkiye'den oraya yollayıp bizim ne hayatta çalıştıklarımızı bir görseler, nasıl bir şartlarda o çalıştıklarımızı görseler o zaman Türkiye'nin kıymetini anlarlar. Keşke öyle bir imkan sunulsa, değişiklik olsa böyle. Bizi buraya, onları oraya gönderseler de vatanlarının en azından kıymetini bilsinler. Çalıştığım halde, kendi evim olduğu halde, kira ödemediğim halde gerçekten biz de zorlanıyoruz. Zorlanmıyor değil. Ama orada çalışmasan devlet birazcık yardım ediyor. Burada da belki yardımları vardır devletin. Devlet aç bırakmıyor ama e, ayakta da tutmuyor, süründürüyor yani Alman devleti. Aç da bırakmıyor.
Peki Türkiye'deki olaylar hakkında, seçimler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla seçimleri benim kendi kanaatıma göre Türkiye en azından bir beş sene daha güzel bir rahat hayat geçirecektir diye düşünüyoruz. İnşallah daha da atılımlar meydana gelecek. Şimdi bu yapılan altyapının meyvelerini toplama zamanı diye düşünüyorum. Artık bilemem. İnşallah da öyle olur.
on bir aydır oturup her gün bugünü bekliyoruz, bu sınırı bekliyoruz. İşte heyecanlı, çok seviyorum yani. Kendim Azerbaycanlıyım ama Fransa'da oturuyorum. Eşim Ankaralı, Türkiye'den.
Peki abim, Fransız toplumun genel olarak Türklere e, bakış açıları nasıl, bize nasıl karşılıyorlar?
Kötü bir şey yoktur, çok iyidir. Ben Fransız şirketinde çalışıyorum, bana çok iyi davranıyorum, namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, kolaylaştırıyorlar işimi. Yok yani kimse size diyor ki yok Türkleri sıkıştırıyorlar. Ben Müslümanları demiyorum ha, Türkleri diyorum. Yok böyle bir şey yok. Ekonomik kriz her yerde oldu. Sadece Türkiye'de değil, Fransa'da da enflasyon var, fiyatlar yükselmiş, sıkıntılar var. Oranın da kendi sıkıntıları, zorlukları var. Yani düşünmeyin ki her şey çok kolaydı, öyle değil. Yani bu on ay, on bir ay buraya gelme için beklemek bile kolay değil. Çok yani her gün bunu düşünüyoruz, bugünü düşünüyoruz. Her gün bugünü düşünüyoruz. Geleceğiz, ne zaman geleceğiz? Biz dönüş zamanı artık planlaştırıyoruz ki seneye nasıl bir tatil yapacağız onu düşünüyoruz ve on bir ay bunu Planlaştırıp bekliyoruz, sabırla bekliyoruz. Fransızlar, özellikle Fransızlar, Avrupa'nı demiyorum, bedava kimseye para vermiyor. İş de herkese vermiyor. Sadece güvenecek olan insanlara veriyor. Gençlerin buradan oraya gidip orada kalma tavsiye etmiyorum çünkü görüyoruz büyük bir sıkıntılar var. Oturum kağıdı yok. Nerede yatıyorlar, nerede banyosunu yapıyorlar, nerede yemeklerini yiyorlar belli değil. Yani sonuç çok kötü yani. Artık evlilik yolu da onu da kapattılar. Yani bir Fransız kadınla evlenseniz, kalsam, ondan sonra boşansam, boşansa bir Fransız kadından hemen direkt buraya gönderiyorlar devlet. Orada kalmaya şansınız yok. Kolay değil. Kendimi söyleyeyim, yirmi iki yıldır Fransa'da oturuyorum. İlk üç yıl çok zor geçti. Dili bilmiyordum, kuralları, kültürü bilmiyordum. Nasıl yiyeceklerine alışamıyordum, sularına alışamıyordum ama dişimi sıkıp çalıştım. Fransa'da evlendim eşimle. Orada tanıştık. Yani onun kendi vatandaşlığı vardı. Benim kendi Fransa vatandaşlığı vardı. Ben kağıt, oturum kağıt için evlenmedim. Ben gençlerin buradan Avrupa'ya gitme için tavsiye etmiyorum. Çok büyük bir sıkıntılar yaşayacaklar. Ama sonra sonuç yani kendileri düşünsün, yani bir şey söyleyemem.